Son dönemde adlarını sıkça duyduğumuz ve sahneleriyle olay olan altı genç kadın. K-pop esintilerini Türkiye'ye taşıyan Manifest grubunu tanıyor musunuz? iki bin yirmi beşte kurulan Manifest, K-pop'tan ilham alarak pop ve R and B tarzında müzik yapan altı kadın üyeli bir müzik grubu. Şubat yedide çıkardıkları ilk şarkı Zamansızlık'la listelere hızlı bir giriş yaptılar. Ardından konserler, turneler ve hatta kendi festivalleriyle kısa sürede büyük bir hayran kitlesi edindiler. on üç Haziran'da yayınladıkları Manifestival albümü ilk yirmi dört saatte en çok dinlenenler listesine girdi. Dünya basınında bile iki bin yirmi beşin en iyi albümleri arasında gösterildiler. Peki neden gündem onlarla çalkalandı? altı Eylül'de verdikleri bir konserdeki dans performansları toplumda yoğun tepki çekti. Ardından haklarında hayasızca hareketler ve teşhircilik gerekçesiyle soruşturma başlatıldı. Bir yanda sahne şovlarıyla gençlerin ilgisini çeken bir müzik grubu ve diğer yanda da tartışmalar. Peki sizler Manifest grubu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım.
Senin gibisini çok çok gördüm, affedemem.